Ah, ne oluyor bana ya? En son beni galiba zombi ısırmıştı. Evime gireyim de en iyisi. Yok, evime girmeden önce bir ağaç keseyim. Ah, zombi, zombi, ah. Zombi. Ah, ay, kaç, kaç, evime saklan, evime, evime. Evime saklan, evime gir. Yok, kapı yok evimde, kapı yok. Kapı yok, mağara mı gireceğim? Mağarada zombi var. Ne yapmalıyım? Buraya çıkacağım, ne yapacağım? Ben elimdeki eşyalarımı almalıyım ama nasıl? Ana çöl. Çöle gitsem acaba bir şey olur mu ya? Evet, çöle gitmediğimde çölde de kuru alan var. Kuru alanlarda çok olduğu için. Aa! Yorum. Hayır. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Burada kaldım. Bana burada gizli gizli yazılı mı? Bana bu bir insan yazısı. Hayır. Evet, ah, ne oluyor ya? Ah, ben, ben, ben neredeyim böyle? Her yer kapalı. Ah, ve sonunda ben en iyisi azıcık odun kırmaya gideyim.